G S B Gençlik sosyal medya hesaplarından herkese merhabalar. Gençlerin ve genç hissedenlerin programı Eşit Ağırlık'a hoş geldiniz. Bugün Eşit Ağırlık'ta...
Eşit ağırlık değil Huzeyfe Bey. Yanlış oldu herhalde.
Aa, pardon, pardon, pardon.
Biliyorsunuz ayak oyunları.
Doğru.
Evet.
Ee, kıymetli izleyiciler, çok özür diliyorum. Çoğunuz bilmiyordur diye tahmin ediyorum. Daha önce bizim bir hayalimiz vardı. İki yıl önce uygulamaya koyduğumuz Ayak Oyunları diye Serdar Tezcan ve Orhun Sülüngür'le beraber bugün Ayak Oyunları iki ismiyle yeniden Ayak Oyunları hayalimizi G S B Gençlik ekranlarında hayata geçiriyoruz. Ve şu an stüdyoda konuğum Mehmet Ali Orhun Sülüngür'e hoş geldin demek istiyorum. Orhun hoş geldin.
Hoş bulduk Huzeyfe. Nasılsın, iyi misin?
İyilik çok şükür. Daha önce başlamıştık bu programa ama çeşitli sebeplerden ötürü yarım kalmıştı.
Evet, evet. Çeşitli sebep pandemi oldu mesela. En önemli sebep oydu.
Yani oydu, iş yoğunluğu vesaire derken.
İş yoğunluğu tabii tabii o çeşitli sebeplerden ötürü böyle bu uzadı. Dünya futbolunda çok şey değişti. Birçok organizasyonlar yapıldı. Birçok futbolcu emekliye ayrıldı. Birçok hoca emekliye ayrıldı. Hocalar değişti, takımlar değişti. Ama ayak oyunları hala eskisi gibi devam edecek inşallah.
Orhun da çok değişmiş ama.
Evet, Orhun Bey de, evet, onu kıymetli izleyiciler zamanla görürsünüz.
Aynen. Evet. Evet.
Bu pandemi en çok Orhun Bey'e yaradı.
Evet.
Çok kilo verdi kendisi.
Baya baya kilo verdik. İyi oldu. Lazım. Sağlık Huzeyfe. Biliyorsun yani e, her şeyin başı sağlık.
Tabii.
E, dedik yani Ge- Gençlik Spor Bakanlığı'ndayız. Dedik kilolu vücut yok.
Olmaz. Fit bir vücut.
Bir, bir, bir fit olmamız lazım.
Bir moda dergisinden fırlamış gibisin zaten.
Seni de örnek aldım. Dedim ki çalışma arkadaşım bu kadar fitken ben bu kadar kilolu olmamalıyım.
Estağfurullah.
Ondan sonra bir şekilde kilomuzu verdik.
Gayet de şıksın hocam.
Şimdi Allah razı olsun.
Çok da yakışmış.
O senin güzel bakışın. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Şimdi ne
E şimdi ne konuşacağız?
Şimdi
konuşacağız? Ben kısaca hemen program genelinden bir bahsedeyim. E, haftalık inşallah içerik üreteceğiz.
eyvallah.
Spor ağırlıklı olacak ama belki e, zaman zaman böyle sürpriz gündeme dair konularla da beraber ve konuklarla da beraber, sürpriz konuklarla da beraber yine birlikte olmaya devam edeceğiz. Bu hafta şimdi Perşembe günü bildiğiniz üzere bir Portekiz maçı var.
Tabii.
Çok kritik Dünya Kupası elemelerinde Portekiz deplasmanına çıkıyoruz ve Türkiye-Portekiz, daha doğrusu Portekiz-Türkiye maçı üzerine konuşacağız. İlk olarak Orhun, geçmiş Portekiz-Türkiye maçlarıyla e, başlamak istiyorum.
Evet.
Böyle mesela Portekiz-Türkiye deyince aklına hangi maçlar geliyor senin?
Evet. Portekiz Türkiye Euro iki bin, Euro iki bin sekiz. Ee, sonra bir hazırlık maçında galiba bir o zaman onu yenmiştik.
Aynen.
Hatta o da Portekiz'de miydi o maçta?
iki bin on iki Portekiz'i üç bir yendik.
Evet.
Hatta Volkan Demirel'in penal- Volkan Demirel Cristiano Ronaldo'nun penaltısını kurtarmıştı.
Aynen. Ronaldo'nun aynen.
Umut Bulut iki gol atmıştı falan.
Evet.
İyi bir maç olmuştu.
Böyle söylersek kimse inanmaz ama bunlar oldu. Allah sizi inandırsın.
Bunlar oldu. Hem de o iyi bir maç oynamıştık.
Ronaldo'nun e, tabiri caizse prime Ronaldo olduğu zamanlar bayağı Türk fut- şey dünya futbolunu domine ettiği zamanlardı.
Aynen.
Biz o Portekiz'i yenmiştik.
Yani.
Şimdi tekrar neden olmasın
Ama
İnşallah.
diyelim.
Ronaldo'nun hala milli takıma karşı bir golü yok yani.
Bizim milli takıma
Dilimizi ısıralım sayın yönetmenim. <laughs> Yani bu konuda <laughs> inşallah olmaz.
İnşallah gol olmamaya devam eder. Şimdi bir doksan altıda bir maç daha var.
Evet hocam.
Ee, Avrupa Şampiyonlarına ilk gittiğimiz turnuvada bir sıfır yeniliyoruz.
Evet.
Golü Fernando Couto atıyor.
Couto.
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 Aynen, stoper Lazio'lu.
O maç mesela Euro iki bin maçı. doksan altıyı ben pek hatırlamıyorum. Sen başka done vermek istersen söylersin. iki bindeki maçta e, daha çok şöyle bak on kişi kalmasaydık mesela o maçın gidişatı çok daha farklı olabilirdi.
Tabii canım. Kaçan bir penaltı var.
Onun dışında penaltımız kaçtı. İşte ki ama karşı takımda tabii o zaman da Portekiz her zaman güçlü bir takım oldu.
Muhakkak.
İşte Nuno Gomes'i, Rui Costa'sı, Figo'su çok güçlü. Ama bizim iki bin kadromuz da iyiydi gene hakeza.
Tabii.
Bakalım şimdi ne olacak, ne bitecek bilmiyoruz. iki bin sekizdeki maçta da hakeza bizim için en kötü maçıydı.
Turnuvanın en kötü maçını oynamıştık. Zaten bir maç kötü oynadık cidden. O da o maçtı.
Sonra da hiç kötü maçımız olmadı. Her maçımızda aslanlar gibi mücadele edip kazandık.
Hı hı.
Sonra yarı finalde şanssız bir son dakika golüyle ne yazık ki
Almanya'ya yenilmiştik. Şimdi ben bir, iki bilgi daha vermek istiyorum.
tabii ki.
Birini kazanmışız bu maçların üç bir.
Allah Allah.
Son maçımızda üç bir kazanmışız. İnşallah e, üç bir.
Tarih tekerrürü sever.
Aynen, inşallah tarih tekerrür eder.
Hocam.
Şimdi biraz da az önce de aslında bahsi geçti. Portekiz'de olup da ülkemizde forma giyen çok fazla oyuncu var.
Evet.
Senin mesela hatırladığın Portekizli futbolcular ülkemizde oynamış kimler var?
Va benim hatır birçok var işte Fenerbahçe, Beşiktaş'ta özellikle bu iki büyük takımımızda oldukça oynayan var. İşte Simao, Quaresma, Pepe bunlar Beşiktaş'ta oynayan.
Hugo Almeida,
Hatta Hugo Almeida, Fenerbahçe'de Meireles oynadı, Bruno Alves oynadı.
Nani.
Nani oynadı. Evet, Nani bak doğru unutuyordum. Bayağı bir Portekizli oyuncu var. Hatta şöyle bir baktık bayağı şeymiş yani Portekiz milli takımı <laughs> bizim ligden geçmiş yani.
Tabii canım. Beşiktaş'ta mesela Portekiz çetesi vardı.
Aynen.
Manuel Fernandes falan vardı.
Ha Manuel Fernandes vardı. Onların hepsi Galatasaray'da Bruma geliyor mesela.
Galatasaray'da mesela oynamış Portekizli futbolcular deyince aklına kim geliyor?
Bruma mesela dünya futbolunun en büyük ya en büyük demeyeyim de dünya futbolunun hayal kırıklıklarından biridir. Galatasaray'da oynadıktan sonra yurt dışına gitti, şey yaptı ama olmadı. Ee, ama mesela Beşiktaş'taki oyuncular ya Beşiktaş'ın o Portekizli çetesi bence Beşiktaş'a iyi katkı sağladı. Yani tabii burada Beşiktaşların düşüncesi daha önemlidir ama Fenerbahçe'de keza Fenerbahçe'nin Portekizlileri Fenerbahçe'ye katkı sağladı.
Tabii. Hı hı.
Bir Galatasaray'da dediğim gibi öyle bir eksiklik var. Onun dışında Anadolu takımlarında hele herhangi bir gelen Edinho tabii.
Edinho oynamıştı. Makukula gol kralı olmuş bir isim.
Makuku, Makukula Portekiz'de mi Makukula?
Tabii Portekiz'de.
Allah Allah hiç hatırlamıyorum.
Makukula var. Sonra Trabzonspor'da Bosingwa var.
Makukula gol kralı doğru.
Joao Pereira var.
Aa onlar geldi.
Enişte.
Onlar geldi.
Tabii.
Evet doğru.
Yine Thiago Lopez, Miguel Lopez gibi isimler var. İki tane kaleci var mesela. Göztepe'li Beto.
Aa Beto Beto doğru.
Tabii. Bugünkü Başakşehir'de o zamanki İ B B'de Eduardo vardı.
Eduardo doğru.
Kaleciler var. Galatasaray'da birkaç isim daha var. Fernando Meira.
Aa Fernando Meira doğru.
Bir de Tarık Mengüç deyince aklına gelir belki.
Doğru. Abel Xavier mi? Abel Xavier doğru.
Abel Xavier var. Yani Portekizli cidden çok futbolcu var ülkemizde oynayan.
Evet.
Peki bunlar arasında ligimize en büyük izi bırakmış oyuncu bence de Quaresma.
Quaresma'dır ya. Tartışmasız Quaresma'dır.
Ayağının dışı canımızın içi dediği Beşiktaş taraftarının.
Tabii. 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 Ya zaten Quaresma'nın hakkını dünya futbolunda herkes verir. Yani tamam her hiçbir zaman o kadar büyük bir süperstar olamadı. Ama yani her zaman bir star, her zaman bir klası vardı.
Zaten o klas ve e, potansiyel onu Barcelona'da, Inter'de, Chelsea'de
Tabii. Tabii. Yani mesela şu an Quaresma kaç yaşındadır?
otuz altı mı oldu? otuz yedi mi oldu?
otuz altı otuz yedi.
Belki daha fazla.
Oynuyor mu hala?
Şeyde Portekiz'de bir kulüpte oynuyor. Vitória Guimarães'te mi?
Mesela ben hala ya o ayak dışı trivelasını hala yazar yani.
Setúbal'de mi? Takımını hatırlamıyorum ama onlar. Tabii Rabona'sı, Trivella'sı form geçer, klas kalır.
Hiç affetmez yani. Aynen, aynen hocam.
Orun. Şimdi biraz da maça doğru geçelim isterseniz ama ufak bir ekleme yapmak istiyorum burada.
Geçelim.
Kıymetli izleyiciler, siz de size göre Türkiye'de oynamış Portekizli en çok iz bırakmış oyuncu kimse yazabilirsiniz.
Evet.
E, yorumlarımız açık yani. İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Şimdi maç Perşembe günü, yani yarın yirmi iki kırk beşte maçı Alman hakem Siebert yönetecek.
Siebert. Siebert. Soyadı Siebert. Onu biliyorum.
Aynen. Siebert'le alakalı ben şöyle bir bilgiye ulaştım.
Nedir hocam?
Müsabakanın hakemi e, açıklandıktan sonra e, bu hakem abimizin uluslararası arenada yönettiği ilk maç iki bin on beş yılında U on yedi veya U on dokuz e, işte bir şampiyonun eleme maçı ve yine Portekiz'le Türkiye arasındaymış.
Vay be.
Yine e, bir Portekiz-Türkiye maçında Alman hakem
Bakalım. Ya hakem şansı inşallah bizim yanımızda olur diyelim.
İnşallah.
Ama tabii mesela bu da mesela konuşmamız gereken maç niye Portekiz'de? Niye tek ayak? Bunların hepsi tabii U E F A, U E F A'nın, FIFA'nın dolayısıyla yaptığı uygulamalar. Bildiğim kadarıyla biz olur da Portekiz'i elersek sonraki turda karşılaşacağımız muhtemelen İtalya gelecek.
İtalya Kuzey Makedonya galibiyle tarafsız sahada oynanacak. Bu maç Portekiz'in sahasında.
A. Tarafsız saha.
Tarafsız saha ama nerede bilmiyoruz yani. Maç nerede oynanır?
Ya ben dediğim gibi U E F A'dan, FIFA'dan pek bize yarar bir karar beklemedi, beklemiyorum.
Tabii. Ya zaten şöyle bir şey var. Bu UEFA ile
İtalya'daki maçı giderler Lüksemburg, San Marino'ya falan verirler böyle.
aynen İsviçre'ye veya
Vatikan'a falan. <laughs> Stat yaparlar bir gecede. Orada oynatırlar yani.
yaparlar. Zaten bu yani FIFA ve U E F A'nın kararları absürtleşmeye başladı.
Tabii.
Her böyle şeyden sonra hani diyoruz ki yine ne icat ettin Ceferin, yine ne icat ettin Infantino diyoruz.
Evet. Evet. Infantino.
Şimdi maça geçmeden önce şimdi ben üç tane Portekizli eski futbolcu yaptım.
Evet hocam. Hayda. Sınava geldik.
Şuradan sırayla çevir ve hangi futbolcu olduğunu tahmin et.
Hadi bakalım. Hocam en son böyle bir çekmeli, kağıt çekmeli ve tahmin etmeli, bir şey bilmeli durumda sonucu güzel olmuştu. İnşallah bunun da sonucu güzel olur.
İnşallah.
Bunu da dinleyebilir miyiz bir ara ya?
Bakıyoruz.
Bir dahaki programlarda inşallah.
Onu ilerleyen programlarda inşallah dinleriz sayın yönetmenim. Bu beyefendiyi tanımıyorum. Biraz tüyo verirsen tabii şöyle hangi kameraya? Benim kamerama gösteriyorum.
Senin kamerana söyle.
Şöyle gösteriyorum. Bu beyefendi.
Kenarlarını kesmedim.
Bu beyefendi.
Ekrana verirsin diye.
İsmi sen biraz tüyo ver, ben bunu çıkarırım.
Şimdi Lazio geçmişi var.
Lazio deyince aklıma da hep şey geliyor ya. Bu vardı ya bir tane.
Stam Nesta mı?
Yok.
Claudio Lopez.
Stank, Stankovic oynadı mı?
Stankovic, Dejan Stankovic.
Stankovic.
Bize gol atmıştı iki bin birde.
Evet. Lazio geçmişi var. Başka hocam?
Ee, Portekiz milli takımının kaptanlığını yaptı.
Kaptan.
Evet. Euro iki bin ve doksan altı kadrosunda vardı.
Michel falan mı bu?
Yok.
Stoper mi?
Haydi bir, bir ipucu daha vereyim.
Stoper mi?
doksan altıda bize golü attı.
doksan altıda bize şey işte o, o zaman tamam söyledin. Kota.
Alp Couto.
Kota. Couto.
Fernando Couto.
Fernando Couto kardeşimiz.
Kendisini hiç sevmem. Euro iki bindeki maçı ben hatırlıyorum.
Evet.
O maçı izlemiştim.
Hı hı.
Alpay burasına yumruk atmıştı. Yüzünü tutmuştu. Hakem kırmızı vermişti.
Zaten hep bize denk geliyor. Bir Dünya Kupası Brezilya maçında da aynısı olmuştu.
Aynen. Hakan Ünsal topa vurdu. Rivaldo'nun bacağına çarptı.
Aa, evet, Rivaldo üç saat yerde kıvrandı. O Güney Koreli mi Kuzey Koreli miydi neydi hakem hatta?
Aynen. Aynen. Çinli Çinli.
Çinli Çinli.
Çinli miydi? Koreli ya. Koreli Koreli.
Ya şimdi şey olsun istemiyorum ama gözleri hafif yana doğru giden bir arkadaştı yani.
Aynen. Zaten Çinli olması Koreli olduğu gerçeğini değiştirdi.
Gerçeğini de değiştirmiyor.
<laughs> İkinci isme geçelim. Birinci ismi bilemedi Tufan.
<laughs> Hocam bu Nuno Gomes ya.
Evet.
on sekiz numaralı.
Nuno Gomes deyince peki aklına...
Nuno Gomes. İlginçtir, bir Avrupa Şampiyonası'nda çocukluğumla alakalı hatırladığım ufak karelerdendir. Bir pozisyon oluyor Portekiz ama bizim maçımız değil.
Hı hı.
Portekiz bir milli takımla maç yapıyor. Pozisyon oluyor. Rakip oyuncunun eline çarpıyor. Nuno Gomes de böyle hakeme şöyle böyle gitmiş gittiği bir an vardı. O anı hiç hatırlamıyorum. Nuno Gomes büyük topçuydu.
İyi topçudur. İyi golcüydü.
İyi, bayağı iyi topçuydu yani.
Bize de golü var. Euro iki binde iki tane.
Hocam bu da
Bunun geçen sene muhabbetini yapmıştık. Oradan hatırlarsın.
ne diyorsun ya?
En büyük diyor bu.
Maniş mi? Maniş.
Maniş.
Maniş. Bu, bu da iyi topçuydu.
Bunun var ya Euro iki bin dörtte Hollanda'ya attığı bir gol var. Böyle çaprazdan bir koyuyor abi.
Aa hatırladım hatırladım.
O maç eğer Tufan bulabilirse onu videoya koysun.
Euro iki bin dört zaten çok güzel bir turnuvaydı.
Aynen.
Zaten futbol, yakın futbol tarihinin en büyük sürprizlerinden birine de sebep oldu.
Tabii Yunanistan.
Yunanistan şampiyon olmuştu.
Onu da bir gün konuşuruz hocam.
Onu da bir gün konuşuruz.
Şimdi geçelim maça. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Şimdi zor maç, her şeyden önce çok klişe olacak ama milli takımımızın öncelikle her şeyden önce sakin kalması lazım. Yani şunu bir kabul etmemiz lazım. Portekiz yılların Portekiz'i. Son Avrupa Kupası şampiyonu hatta Portekiz değil mi? Yok, sondan bir önce iki bin on altıyı kazanmıştı.
Yok. iki bin on altı.
Ya Avrupa Kupası var. Ronaldo'su var. Ya birçok oyuncusu var. Çoğu oyuncusu, Felix'i var.
Felix'i, Fernandes'i.
Ya kadroya girersek bizden üstünler.
Net. Ev sahibiler.
Ama ev sahibiler, o da avantaj. Ama bu futbol, futbolu dünyanın en çok izlenen sporu yapan şey de bu. Hiçbir zaman belli olmaz. İşte en son Galatasaray örneği var mesela, çok güzel heyecan yaşattı bize. Elendi ama eleye, ya Barcelona'yı eleyebilme ihtimali vardı. Bir yirmi dakikalığına da olsa bir ümitlendirdi.
Bir ümitlendirdi.
Ee, öyle bir durum da oldu. O yüzden dediğim gibi sakin kalmamız lazım. Gereksiz karttır şeydir, o konulara pek girmemiz lazım. Çünkü gergin bir ortam olacak. Portekiz seyircisi de ateşlidir. Sonuçta e, Akdeniz ülkesidir yani, bizim gibi taraftarlar falan böyle bayağı muhtemelen Benfica'nın falan stadında oynanır ya da Stadio Luz'da ya da Dragao'da oynanır.
Yani nerede oynanacak?
Ya Porto'da ya Benfica'da.
Yani muhtemelen.
Güzel bir maç olur inşallah ve inşallah da kazanan biz oluruz. Ama realist tarafımda diyor ki yani pek de bir şansımız yok açıkçası. Ama umarım kazanırız. <laughs> İnşallah.
İnşallah. Şimdi bir de şöyle bir komplike durum var. Şimdi Dünya Kupası deyince mesela akla gelen Yani gönlümüz her zaman Türkiye'yi ister.
Tabii ki, tabii ki.
iki bin ikide gittik ama çok büyük renk katmıştık.
Tabii ki. Tabii ki.
E şimdi Cristiano Ronaldo bir Dünya Kupası'na daha katılmasın mı diyorsun.
Yani, değil mi?
Ö- öbür taraftan İtalya var.
Fut, evet, evet.
İtalya Kuzey Makedonya galibi gelecek. Yani hani baktığımız zaman Türkiye, Portekiz, İtalya'dan iki tanesi turnuvaya gidemeyecek. Zaten acı bir durum yani.
Bununla alakalı şöyle bir çıkarım yapalım. Portekiz'de İtalya şey e, Ronaldo ile İtalya gidemiyorsa biz gidelim.
Yani
Bu da öyle bir yol oluyor zaten. <laughs> İkisi gidemiyorsa biz gidiyoruz.
Kuzey Makedonya gitmezse.
Kuzey Makedonya yani evet.
Ama bizde de böyle bir şey var. Hani Portekiz eleyip Kuzey Makedonya elenecek potansiyel.
Vallahi ben şaşırmam. Ya Türk ya Türk futbol tarihi bunun milyonlarca örneğiyle dolu.
Tabii.
E, okyanusu geçip derede boğulma.
Severiz. Ama inşallah okyanusu geçer, devamında getirir ve Katar'da oluruz.
Çok severiz. Bayılırız hatta. İnşallah. İnşallah. İnşallah oluruz. Doğru.
Şimdi artık yavaş yavaş sona gelirken kendi kamerana bakarak seyircilerimize neler söylemek istersin ilk programın son anlarında
Tabii ki hocam. Evet hocam. Ee, seyircilerimize bizi takip etmelerini, özellikle G S B Gençlik YouTube kanalını, Instagram'da, Twitter'da her yerde mevcutuz zaten. Oradan bizi takip etmelerini, ilerleyen programlarda senin de dediğin gibi birçok e, buraya konuk alacağız. Farklı farklı konulardan konuşacağız. Sadece bu futbol özelinde de olmayacak. Sporla alakalı işte tenis konuşuruz bir gün, boks konuşuruz bir gün, bilardo konuşuruz, pentatlon bile konuşuruz yani.
konuşuruz.
Mesela o yani olimpik sporlara dair güzel bir program da yaparız. F- sporun spor dışındaki aktörleriyle taraftar nezdinde bu olay nasıl yürüyor ona bakarız. Bu şekilde devam ederiz inşallah.
İnşallah. E, ben de son sözlerimi söylemek istiyorum izninle Orhun.
Tabii ki. Tabii ki ben yanlış şey.
<laughs> Estağfurullah, program ikimizin, dükkan sizin.
Tabii ki söylesen ya falan. <laughs> Evet.
E, kıymetli izleyicilerimiz, şimdi yeni bir işe başladık. Muhakkak eksiklerimiz, hatalarımız vardır, oluyordur. İşte bu noktada sizin görüşleriniz yorumlarda bize yansırsa emin olun dikkate alırız.
Evet.
Ee, eğer bize sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazarsanız buraya bir cam fanus koyarız, soruları atarız içine, çeker, cevaplarız.
Tabii.
Şimdi hesaplara geçecek olursak zaten genel müdürlük hesabımızdan yapıyoruz. G S B Gençlik, Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, her türlü yani. Bakanlığımızın sosyal medya hesapları Gençlik Spor Bak. Takip edelim. Mesela temsilci genç başvuruları başladı. Kaçırmayın derim.
Evet.
Orhun Sülüngür'ün Instagram hesabı Orhun Sülüngür. <laughs> Sinan Engin vesilesi.
<laughs> Huze, Huzeyfe Köroğlu'nunki Huzeyfe Koroğlu.
Aynen. Tufan Turhan elli beş var yönetmenimiz.
Tufan Turhan.
Takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin için güzel içerikler üreteceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.
Allah.
İnşallah Portekiz'i yener ve galip geliriz. Yönetmenim buraya bak diyor.
Şey el sallıyor muyuz böyle sonunda?
Sallayalım hocam.
Saldı şey vardı ya doksan dakika.
Hocam eğer şey yoksa selam göndereceğim bir şey yoksa
Ne? Daha değil mi böyle? <laughs> Buradan tek tek okuyor. Ozan Tuncay selamı var.
Oğuzhan Tuncay, Serdar Tezcan, Yusuf Emre Akyol.
Evet. Herkesin böyle selamı var. Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.